Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere Google Pixel yedi Pro'nun kutu açılımını yapacağım. Gördüğünüz gibi Google Pixel yedi Pro. Ee, Japon kutusunda etiketler bu şekilde, yırtmalı değil. Şu şekilde keseceğim. <clears throat> Ve şimdi açacağım. Evet, Pixel yedi Pro burada. Gördüğünüz gibi kutusundan çıkartıyorum. Kutudan şu şekilde O T G kablosu çıkıyor. Şu şekilde de bir U S B kablosu çıkıyor. İki tarafı da tip C. Kitapçıkları çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. İçinde de sim iğnesi var. Hiç açmıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Şimdi e, ekran koruyucusunu kaldıracağım. Gördüğünüz gibi Pixel yedi Pro. Şimdi açıyorum. Pixel altı Pro'ya göre daha bir premium his veriyor. Onu söyleyebilirim. Daha önce Pixel altı Pro'da kullanmıştım çünkü. <clears throat> Ee, ekranın kenarları daha bir köşeli olmuş. Yani yuvarlak olmuş, pardon. Köşeli olmamış. Pixel altı Pro'da daha köşeliydi. yedi Pro'da biraz daha oval olmuş. Ee, elde tutuşu altı Pro'ya göre daha iyi. altı Pro'da bu kenarlar çok sivri olduğu için ele batıyordu. İlk izlenim olarak bunu söyleyebilirim. Yakında belki inceleme videosunu çekerim.